Sen hiç güven, güvenetmiyorum.
Bekle.
Başlayabilir miyim?
Sen bu ne bu?
Başla.
Okuyorsun.
Tamam.
Tamam.
Aa, pardon. Olmadı.
Ya bak.
Dur bir ne yapmam lazım?
Ege sen
Ne yapıyorsun? Boşa al.
Debriyaj...
Ne, niye telaşlanıyorsun? Telaşlanma.
Ege sen kullanışlı.
Debriyaj olsun.
Boşta çalış. Debriyaja basmana gerek yok. Debriyaj boştayken çalışır.
Bekle ilk bunu indiriyorum.
E frene bir defa ayağın frende mi?
Tamam.
Ayağın frende mi?
Dur frene basıyorum. Vallahi.
Tamam.
Biri aldım.
Bekle. Çek ayağını debriyaj çok hafif bak.
Frenden çekiyorum. Pardon. <laughs>
Ne yaptın şimdi? Hatan ne oldu?
Hatam ne oldu? Çok hızlı.
Çok hızlı, çok debriyajı çok hızlı çektin. Gazı az bastın.
Tamam. Debriyaj start.
Ya.
Ya.
Evgin, araba boşta çalıştırılır.
Pardon ben çok şey oldum.
E hani biliyordun?
Hayır dur bir şey yapmaya çalışıyorum. Frene bas.
Korkma Ege. Daha önceden Hayır daha önceden biliyormuş gibi yap tamam mı?
Hayır korktuğum için.
Yavaşça gazı, pedal debriyajı ayağını çek yavaşça gazı çok az ver.
Ya ya
Ya. Ege pamuk şeker gibi pamuk.
Aa! Aa!
Yavaş.
Ya!
Sen birden debriyajı çekersen gaz da az giderse araba stop eder.
Ya!
Ege.
Ha, Fren indir şunu.
Ben de sen 18 yaşına kadar bekle.
Evgin, Sina öyle değil bu. Antrenman lazım, alıştırma lazım.
İşte 18
Nasıl yüzmeyi bilmeyen çocuk ilk başta nasıl yüzme öğreniyor?
öğrenemiyor. Bravo.
Yavaş yavaş. İşte taşı ortala.
Bu el frenine bakar mısın sen? El freni de elin olsun.
Yavaş git. Tamam. Şimdi arabayı stop ettireceksin. Nasıl durduracaksın? Normal rolantide de çalışacak. Gaz debriyaja bas. Debriyaja bas sonra frene bas. Boşa al. Vitesi boşa al. Şimdi frene bas. Frene yavaşça bas. Tamam bak. Ya bu fren boşta bu el freni çekilmiş ya ayağın de şeyde o frende olacak. Boştayken. Dur bekle arabalar. Sağ soluna bakıyor musun? Araba geliyor mu, gitmiyor mu?
Bakayım.
Bu tarafına, bu tarafına. Yavaş, yavaş.
Wow.
Gaza fazla basma, yavaş.
Basmıyorum.
Devam devam.
Sağda biraz sağa kır. Tamam, böyle git.
Tamam.
Yavaş. Toz dumanına girmek istemiyorum ben çok esasen.
Tamam ben gidiyorum.
Yavaş bas.
Şimdi arabayı stop etti, boşa al.
Aa, tamam bir dakika tabii sürüyorum hazırdayken.
Tamam biraz bu mekanizmayı öğren biraz. Burada taşlar var. Arabayı stop ettir. Arabayı durdur diyelim.
Tamam arabayı durduruyorum.
Debriyaja bas. Fre, debriyaja bas. Fren boşa al araba vitesi. Frene bas. Tamam. Bu birinci. Biraz ileri durduracağım. Boşa alacağım. Bu mekanizmayı öğren şimdi. Bunu çekerken buna basıyorsun.
Sana geri.
Ama bunu hızlı birden çekme.
Engin bak şimdi.
Aa, tamam tamam tamam, tamam gidiyorum.
Devam et. Devam.
Yavaş yavaş gaza basma fazla.
Tamam.
Arabayı durdur diyelim. Durma duralım.
Ya hayır durmak istemiyorum.
Duralım.
Durmasın baba ya biraz sür.
Bu böyle bir şey değil sürmek. Gaza basıp gidiyorsun ama mekanizmayı öğren biraz.
It was at this moment Jackson knew. He fucked up.
Ayağın bak.
No, göremedim.
Ya Evgin.
Par el freninde olsun dedim.
Ya
Tamam durduruyorum arabayı.
Engin adamlar sana deli yaptı. Şöyle yaptı Engin.
Tamam neyse. Görmedim çünkü. Tamam durdurdum arabayı şimdi.
sen etrafa bakıyor musun?
Bakmadım doğru söyleyeyim.
Ya araba sürerken sadece ön değil etrafına da bakacaksın.
<laughs> Oha çok zor ya böyle. Her neyse. Bir daha deniyorum.
Engin adamlar sana deli yaptı.
Yapsın bana ne daha ilk öğreniyorum.
Ayağın frende olacak. Ya el freni çekik ya frende ayağın.